Merhabalar. Sorularımıza devam ediyoruz. yirmi altıda kalmıştık sonbahar serisinin. Hemen başlıyorum. Bundan sonra ne yapıyoruz? İşte verilen ifadeyi tamamlamaya çalışacağız. Las cifras de los denominados trabajadores pobres en el mundo, es decir, personas que no ganan lo suficiente para mantenerse a sí mismos y a sus familias por encima del umbral de la pobreza de dos dólares al día por persona. Bakalım ne demiş? Eh, los denominados trabajadores pobres en el mundo. Dünyadaki fakir çalışanlar adlandıranlar, adlandırılanların sayısı. Denominar, adlandırmak, işte bir title, bir ünvan vermek değil mi? Burada los denominados diyerek isimleştirmiş adlandırılanlar. Bu fakir çalışanların sayısı. Yani deyip açıklama yapıyor. Personas que no ganan lo suficiente. Yeterince para kazanmayanlar. Ne için para kazanmayanlar? Şu sondan toparlayıp geliyorum. Kişi başına günlük iki dolarlık fakirlik eşiği diyor. Biz fakirlik eşiğini kullanmıyoruz. Biz yoksulluk sınırı diyoruz. Umbral e, bildiğiniz eşik. Mesela aklıma gelen işte kapı eşiğindeki eşik. E, ne dedik? Fakirlik eşiğinin üzerinde ailelerini ve kendilerini tutmak için yeterince para kazanmayan kişiler. Çalışıyor ama günlük kişi başı iki dolarlık eşiğin üzerine çıkamayan kişiler bunlar diye bırakmış bana. Şimdi bu tür sorularda hemen size bir tüyo vermek istiyorum. Şuradan e, tam yeşil olsun fark etmez. Es decir dedikten sonra, yani şurası benim zaten yan açıklamamdı değil mi? Fakir çalışanlar ne demek diye açıklama yapıyor. Dolayısıyla benim burada tamlamayla birlikte işte bu fakir çalışan diye adlandırılanların sayısı diye bir öznem var. Tamlama yapmış uzun. Yani aslında öznem benim şu tamlama diyebilirim. Ops. Niye üstünü çiziyorsam. Şöyle bir öznem var. Ama neyim yok? Ana fiilim yok. Bu fakir çalışanlar ne oluyor? Nedir olay? Ana fiilim yok. Demek ki şimdi ben e, aslında basit bir cümle kuracağım. Özne, fiil ve geri kalan şeklinde. Öznem var, fiilimi arıyorum. Bu açıklamayı niye yaptım? Şimdi A şıkkına bakınca daha rahat anlayacaksınız. Millones de niñas que trabajan como empleadas domésticas están expuestas a la explotación y maltrato por parte de sus empleadores, además de estar desprovistas de seguridad social. Çevirirsek, milyonlarca kız çocuğu E, domésticas empleadas. Ev hizmetçisi, ev çalışanı olarak çalışan. Evet, ev hizmetçisi olarak çalışan milyonlarca kız e, çalışanları tarafından e, istismara ve e, şeye maruz kalıyorlar. İstismar ve sömürü diyebiliriz buna. İstismara ve sömürüye maruz kalıyorlar. Üstelik bir de ne durumdalar? Estar de sosyal güvenceden de mahrumlar. Desprovistas. Bu cümleye bakınca burada benim bir ana öznem var. Ana özne çok saçma oldu. Öznem var. Millones de niñas diye. Ve burada da ana fiilim var. Maruz bırakılıyorlar diye. Burada da fiilim var. Demek ki bu A şıkkı kendi içinde tam bir cümle. Öznesi de var, ana fiili de var. O zaman bu gider. Çünkü benim devam etmem gereken şıkta özne olmaması gerekiyor. Bu şekilde giderseniz epey bir hızlanırsınız. B'ye bakınca mesela se desprende el principal problema de las sociedades sin recursos, tendencia que tiende a aumentar en forma alarmante, alcanzando un um, cuatro coma seis por ciento en dos mil siete. Özne var mı? Özne yok. Ana fiilim var mı? Evet, ana fiilim var. Dolayısıyla yapı olarak doğrudur, olabilir. Anlamına bakarsak da e, de las sociedades sin recursos, kaynakları olmayan toplumların başlıca problemi, şimdi başlıca problemi olarak sıyrılıyor, olarak ayrılıyor diye olarakı ben Türkçe'de eklemek zorunda kalacağım. Desprenderse fiili işte bir şeyin sıyrılması, ana konudan böyle ön plana çıkması, ayrılması şeklinde çevirebiliriz. Ama işte o Türkçe'de o olarak gerekecek bana. Tendencia eğilim ki, böyle bir eğilim, yani bu işte olay öyle bir eğilim ki tiende a aumentar en forma alarmante, iki bin yedi yılında dört nokta altı, yüzde dört nokta altı altıya ulaşarak endişe verici bir şekilde artan, artan bir eğilim. Peki.
Yapı olarak olabilir, anlam olarak biraz bakacağız. La gente que vive en los hogares más pobres y en zonas rurales tiene más probabilidades de ser víctimas de las dificultades para encontrar un trabajo. Bakalım yine. La gente que vive en los hogares más pobres y en zonas rurales. Ee, çok fakir hanelerde veya daha yoksul hanelerde ve kırsal kesimlerde yaşayan insanlar iş bulmak için zorluk olma, e, zor, pardon, iş bulmak için e, güçlüklerin kurbanı olma ihtimalini taşıyorlar. Daha fazla taşıyorlar diyor. Daha fazla sahipler. Cümleler çok, yani sanki hep böyle bağlantılı gibi geliyor ama biz yapıya takılırsak çok daha rahat edeceğiz. Ne oldu yine? Gene öznem var. Şöyle bir saçma bir ö yapayım. Yan açıklama ama tiene asıl fiilim benim. Dolayısıyla gene tam bir cümle var karşımda. İnsanlar işte kurban olma ihtimallerini taşıyorlar, daha fazla taşıyorlar diyor. E o zaman ne olacak? Bunu da sileceğim. Çünkü burada tam bir cümle var ama ben tam cümle istemiyorum. Öznesi olmaması gerekiyor. D'ye bakıyorum. Pueden aumentar hasta alcanzar un total de mil cuatrocientos millones, lo cual representaría el cuarenta por ciento de los trabajadores mundiales. Öznem var mı? Yok. Fiilim var mı? Evet. Pueden aumentar. Dolayısıyla yapı olarak olabilir. Şimdi anlam olarak bakacağız. Ne diyor? Ee, toplumda, yani işte, dünya toplumunda hatta değil mi? Dünya toplumunun, dünya çalışanlarının yüzde kırk beşini temsil eden bir nokta dört milyar e, toplam sayıya ulaş, e, ulaşma, ulaşana kadar artabilir diyor. Gayet güzel bir cümle. Çok da mantıklı. İşte dünya çalışanlarının yüzde kırk beşini oluşturacak kadar şu sayıya kadar ulaşabilir diyor. En muchos países del tercer mundo el salario no alcanza para cubrir las necesidades básicas, siendo este el factor número uno de otros flagelos como la delincuencia y crimen organizado. Birçok üçüncü dünya ülkesinde Maaş e, temel ihtiyaçları kapatacak, örtecek, örtmek için e, örtmeye ulaşmıyor, örtmeye, örtmek için yeterli değil anlamında. Bu da ne yapıyor? Siendo este el factor número. Bu da bir numaralı faktör haline geliyor. Neyin faktörü? İşte organize suç ve suçlar gibi, yani normal suçlar ve organize suçlar gibi flagelos, problemlerin, sorunların, diğer sorunların bir numaralı e, faktörü haline getiriyor bu durumu. Çok şey gibi görünüyor, mantıklı gibi görünüyor ama tekrar yapıya bakarsanız buradaki öznem benim ne yetmiyor? Şimdi ana cümlem, hemen ana fiilim ne? No alcanzar fiili değil mi? Ulaşmıyor, yetmiyor, varmıyor diyor oraya. Kim varmıyor? El salario, maaş. Bilmem bilmem ne yapmak için maaş yetmiyor, maaş ulaşmıyor. Öznem var, fiilim var. Dolayısıyla tam bir cümle. Bunu da sildim. Bunların ikisine geri dönüyorum. İkisi de olabiliyormuş gibi görünüyordu. Şimdi burada benim mesela ikisini birbirinden ayırabilmemin veyahut da yukarıya bağlayabilmemin güzel bir yeri var aslında. Burada ee, ne demişti? Kaynağı olmayan toplumlarda deyip aslında bir kısıtlama getiriyor bana. Halbuki olay neydi? Dünyadaki çalışanlardı. Dünyadaki herkes, dünyadaki tüm fakir çalışanlar şeklinde bir ifade vardı. Ama burada e, Sociedades sin recursos deyip cümleyi çok iyi toplayamasam da se desprende fiilini bilmiyorsam o anda, ki çok kullanılan bir fiil değil, çok böyle karşımıza çıkacak bir fiil değil, Sociedades sin recursos diyerek orada bir kısıtlama yapmış. Ama D şıkkında Trabajadores mundiales deyip benim aslında istediğim o dünyada çalışanlar sayısını aslında tekrar değinmiş oluyor. O yüzden sırf bu yüzden B'yi siliyorum ve D'yi doğru olarak işaretliyorum. Olayım bu. Tamam. yirmi yediyi de yapalım. Se ha comprobado que tras una buena siesta se rinde más en el trabajo. Rendir fiili, e, rendir, rendirse fiilinin hatta más'la birlikte en el trabajo diyerek burada bana e, faydası var. E, verim oluyor orada anlamı var. Aklınızda bulunsun. Dolayısıyla iyi bir siestadan sonra, iyi bir siestadan sonra e, İşte daha iyi verim alındığı ispat edilmiştir diyor. Peki, kanıtlanmıştır. O da olabilir. Dolayısıyla benim aklıma gelen burada virgülden sonra tabii ki yine özne olmayacak, değil mi? Çünkü iyi bir siestadan sonra verim alıyor dedikten sonra ha, bu siestayı açıklayacak, bunu, bunu destekleyecek, bu olayı işte nasıl kanıtlanmıştır, ne kanıtlanmıştır, bunu destekleyecek bir ifade arıyorum. Algunas investigaciones indican que las personas que toman una siesta con cafeína pueden dormir tres horas interrumpidamente. Hmm. Ve bazı araştırmalar işaret ediyor ki e, kahve ile birlikte yapılan siesta, yani kahve içerek e, yapılan siesta'daki kişiler e, aralıksız üç saat uyuyabilir. Şimdi kendi içinde zaten biraz tuhaf. Kahve içerek niye uyuyayım? Kahve aslında uyarıcıdır, uykuyu aslında bölen bir şeydir, değil mi? Hani oradan yola çıkarak üç saat niye uyuyayım? Şimdi bu soru için hakikaten biraz bilgi lazım. Biraz alt bilgi, yan bilgi ne derseniz deyin. Ondan gerekiyor bence. Çünkü siesta dediğimiz olay öğleden sonra işte yarım saatten sonra, yani yarım saat, bir buçuk saat arası olması gereken bir e, uyku durumu. Hatta uyumak zorunda da değilsiniz. Dinlenme durumudur siesta. İyi bir siesta dediğimiz hani sadece dinlenerek de geçirebilirsiniz. Uyuyabilirsiniz. O size bağlı bir olay. Ama e, çok da fazla uzatılması, hele üç saat uzatılması olmaması gerekiyor. Hele bile kahve ile birlikte üç saat aralıksız uyuyabilir. Biraz tuhaf geldi bana. Ama yapı olarak hiç problem yok. Bir kalsın derim. Belki sonra daha iyisini bulursam elerim. Siendo el amanecer el mejor horario para tomarse una siesta, lo ideal de veinte a treinta minutos y nunca exceder la hora y media, pues se pierden sus efectos. Amanecer, işte gün doğumu, sabahın ilk saatleridir. Sabahın ilk saatleri e, iyi bir siesta yapmak için iyi bir saattir diyor. Ama ne demiştik? Siesta öğleden sonra yapılıyor. Dolayısıyla şu amanecer yüzünden, yani sabah saatlerinde siesta yapılır olayından dolayı burası gider. Yoksa yapı olarak aslında bir problem yok. Sonra diyor ki en ideali yirmi ila otuz dakika, asla bir buçuk saati geçmemeli. Çünkü etkisini kaybedebilir, etkiler gidebilir diyor. Aslında gerisi çok güzel, çok mantıklı gidiyor. Sırf şu sabah saatleri yüzünden ben B'yi siliyorum.
Al usar una mascarilla o una almohadilla sobre los ojos para oscurecer y conciliar mejor el sueño durante la siesta de la madrugada. Madrugada da amanecer gibi sabahın ilk saatleri. Sabahın ilk saatlerin boyunca, e, sabahın ilk saatlerindeki siesta boyunca e, uykudan daha iyi faydalanmak ve işte ortamı karartmak için gözlerin üzerine bir yastıkçık veya bir uyku maskesi, maske kullanarak diyor. Hmm. Şimdi şu madrugada yüzünden zaten ben gene bunu silerim. Çünkü sabahın ilk saatlerinde siesta yapılmaz. Ama bu cümlenin yukarıda bağlantısı da yok. Şimdi burada mesela şey demişti. Hani işte bu saati geçmesin yoksa etkisini kaybeder bilmem falan gibi bir yan açıklama. Siesta'nın yan açıklamasını yapıyordu bana. Bu daha bağlantılı. Bunu amanecer yüzünden sildim. Ama burada hiçbir bağlantı yok. Çünkü çalışmaktaki verimliliği üzerinde durmuştu. Bunu destekleyecek, bunu devam ettirecek bir şey lazım bana. Yoksa işte ortamı karart, maske tak, işte gözlerin üzerine yastık koy falan. Bu bana o verimliliği destekleyen bir ifade de değil. O yüzden hani hem e, o ifade eksikliğinden dolayı hem de madrugada yüzünden C'yi siliyorum. O bu çok kolay olmuş. Algunas personas dicen que si toman café antes de dormir la siesta se sienten mejor en el cine. Ee, siesta yapmadan, pardon, antes de dormir, evet, siestayı uyumadan önce kahve içtiklerini, pardon, bazı kişiler diyor ki e, siestayı uyumadan önce kahve içtikleri zaman sinemada kendilerini daha rahat hissediyorlar. Daha mı iyi uyuyorlar nedir? Bir de sinemayla ne alakası var? Bu zaten kendiliğinden kendini eledi. Şimdi bu da olmazmış. O zaman buna döneriz. <laughs> Encontrándose entre sus efectos más conocidos el de recargar baterías, tal y como lo llamaba el primer ministro británico Winston Churchill, y el de ponerse al día con el sueño atrasado. İşte burada çok güzel gerundio ile bağlamış, açıklamaya devam ediyor. Değil mi? O ifadeyi destekliyor. Ee, en bilindik etkilerin arasında pilleri şarj etmek, pilleri doldurmak bulunuyor diyor. Tamam, pil doldurmak değil mi? Hani çok çok yakınız. Tal y como lo llamaba. Ne yapmış? İşte İngiltere Başbakanı Winston Churchill'ın da onu adlandırdığı gibi Demek ki Winston Churchill böyle bir lakap takmış, böyle bir isim takmış bu siesta olayına. Demek ki kendisi de yapıyor diye aklıma geliyor şu anda. Pilleri şarj etmek var diyor en önemli etkileri arasında. Ve hangi etki var? El de ponerse al día con el sueño atrasado. El sueño atrasado bizim için çok garip bir ifade. Geç kalmış, geri kalmış uyku diye, diye çevirebiliriz. Motomot çevirirsek. Ama kastedilen burada şu, işte geceden veya gece boyunca tam alamadığın, işte o eksik kalan uykuyu tamamlamak. Tamam mı? O eksik kalan uykuyu tamamlamak, tamamlayarak bu güne başlama olayını kastediyor aslında son bölümde. Ponerse al día, güne başlamak, con el sueño atrasado. İşte oradan eksik kaldı, işte geciken, eksik kalan uykuyla, işte siesta'da onu tamamlıyorsun. Onunla güne başlamak. E tamam, süper, işte hemen şu A'yı siliyorum o zaman. Hiç başka araştırmacılara falan gerekmiyor. Zaten kahveyle niye e, üç saat boyunca uyuyorum ki? Tuhaf. Yapı olarak doğru olduğu için bıraktım orada. Ama işte asıl aradığım şimdi o çalışmayı destekliyor, siestayı destekliyor ama bana işte niye günün ama niye çalışma esnasında verimlilik sağladığını söylüyor. İşte pilleri şarj ediyoruz ve eksik kalan uykumuzu tamamlayarak güne başlıyoruz anlamında. Tamam. Okey. Bu ders bu kadar olsun. Bir sonrakinde sorularla devam ediyoruz. Kolay gelsin.